Bugün yine harika bir konu konuşacağız. Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu. Her ne yapıyorsak yapalım. Lider duruşundan bahsedeceğiz. Lider duruşu dediğimde bu Executive Presence literatürdeki ismiyle aslında bir C seviye olmanıza gerek yok. Bir şirkette yönetici olmanıza da gerek yok. İsterseniz bir öğrenci de olabilirsiniz. İsterseniz kendi işini yapan bir girişimci de. Lider duruşu dediğimiz şeyin başkalarından önce kendi hayatımızda olması gerekiyor. Bu yüzden kişisel markayla bunu çok eşleştiriyorum. O yüzden bunu konuşmamız lazım. Lider duruşu kavramını eğer doğru bir şekilde anlayıp, özümseyip hayatımıza entegre edebilirsek o zaman tavrınız, tarzınız, duruşunuz, her şey değişecek. Ve şu anda belki Instagram'da önünüze düşen birçok post sizin için daha anlamlı olacak ya da bazıları çok da anlamsız olacak. Çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kavramlar neredeyse hepsi birbirinin içine girdi. Öyle bir çağdayız ki bilgi çağı diye zaten bunu bize söylediler. Ama bu bilgi çağı bir noktadan sonra bilgi çöplüğünün içerisinde doğru bilgiye, doğru kavrama nasıl ulaşabiliriz çabasına dönüştü. Belki bu yüzden bilgi çağı artık çok daha anlamlı. Çünkü bu kadar çok bilginin içerisinde doğruyu kendinize uyarlamak artık çok daha fazla önemli oldu. İşte bunun için önce kendimize liderlik etmemiz gerekiyor. Başkalarına liderlik edebilmek için öncesinde hikayeyi en başa alıp kendim tarafına geçmek gerekiyor. Matrix filmini hatırlarsınız eminim. Eğer izlemediyseniz muhakkak izlemenizi, izlediyseniz de bu gözle bir daha izlemenizi isteyeceğim. Çünkü birinci filmde Neo aslında bir biliyorsunuz yazılımcı ve hikaye o takım elbisesiyle, kravatıyla, hatta üzerine olmayan o kıyafetlerle başlıyor. Ve daha sonrasında Neo aslında önce kendine liderlik etme fikriyle barıştığı ve o tavra ve tarza geçtikten sonra, ki biz buna mindset diyoruz, zihin yapısına geçtikten sonra bütün hikaye değişiyor. Ve işte o zaman bambaşka bir dönem başlıyor. Filmi muhakkak izlemenizi istiyorum. Bu podcast'imizin filmi Matrix'in birincisi özellikle olsun. Oradaki anlatımlarda ve karakterlerde muazzam alt açılımlar vardır. Belki bir sonraki e, Podcastlerimizin konularından birisi de bu olabilir. Tahin kimdi, neyi temsil ediyordu? Bunları konuşabiliriz. Ama bugün aslında içimizdeki Neo'ları konuşacağız. Şimdi lider duruşundan bahsedebilmem için ilk önce mindset'i, yani zihniyeti oluşturmam gerekiyor. Çünkü lider duruş dediğimde o kavramın içini doldurabilmek için ilk önce o mindset'i netleştirmek, o zihniyeti ve duruşu netleştirmek gerekiyor. Eğer ben kendimi, bunu çok açıkça söyleyeceğim, eziklerin efendisi olarak görüyorsam oradan bir lider duruş çıkması mümkün değil. Ama lider duruş demek, e, olmayan bir şeyi üstünüze oturtmak da demek değil. Yani mış gibi davranmak da değil. Benim hep bir sözüm vardır. Seminerlerde, söyleşilerde bunu çok söylerim. Ee, tabii ki nezaket görgüyü de konuştuğum için farklı bir şey söylemeyi benden beklemezsiniz biliyorum ama alışmadık gözde lens durmaz derim ve bu benim için çok önemli bir sözdür. Gerçekten alışmadık gözde lens durmaz. Dolayısıyla bir kavram sizin içinizde tam olarak oturmadıysa, o sizin kimliğinizle bütünleşmezse bu tam olarak alışmamış gözle durmaya çalışan bir lens gibi olur. Yani tamamıyla fake dediğimiz, yapma dediğimiz, sahte dediğimiz şeye dönüşür. Halbuki o tavır ve tarz o kadar önemli ki o tavır ve tarz içselleşmediğinde bir yerden çıkıyor, bir yerden pörtlüyor. Dolayısıyla siz istediğiniz kadar benim şöyle bir havam var, ay benim böyle bir karizmam var vesaire deyin. Eğer o gerçekten içselleşmediyse, sizinle bütünleşmediyse bir şekilde dışarıya bir yerde çıkıyor ve pörtlüyor. Ve bunun içinde benim ilk önce kendi lider duruşumu çalışmam gerekiyor. Ve bunu bir başkası için değil, bunu kendim için çalışmam gerekiyor. Başkalarının olduğu yerde değil, kendinizle baş başa kaldığınız, belki masanızın başında, belki odanızda, belki yurtta, belki başkalarının olmadığı her yerde de bu duruş sizinle mi değil mi? Bu çok çok önemli. Yakın zamanda okuduğum bir kitap var. Ee, bir e, danışmanlığım var daha doğrusu. Bu sebeple araştırmalar yapıyorum ve zaten Mustafa Kemal Atatürk benim için başlı başına lider duruşu olan, hepimiz için de öyle olan bir e, kimlik, karakter, e, kişi, bir lider biliyorsunuz ve ben Mustafa Kemal Atatürk'ten çok öğrendim. E, kendi anne ve babamdan öğrenmediklerimi Mustafa Kemal'i daha çok okuyarak öğrendim. O yüzden özellikle executive presence, lider duruşu çalışan bir uzman, bir danışman, bir stratejist olarak da Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa bana çok şey öğretmiştir. Ee, onunla ilgili bütün hikayeleri, bütün anıları okumaya özen gösteririm ve onlardan bir tanesi de e, şu anda da popüler olan bu Şakir Paşa, e, hatta dizisi yapılan Şakir Paşa ailesinde e, geçen bir hikayedir. E, ve e, Fahrel Nisa Zeyd, e, Bir gün ablasının evine gidiyor e, ve ablasının evine gittiğinde o dönem Güzel Sanatlar e, Fakültesi'nde e, okuyor ve e, adaya dönemediği için e, ablasının evinde, İstanbul'daki Elmadağ'daki evinde e, kalmak istiyor. Kapıyı çaldığında ablası e, Hakiye Hanım e, kapıyı açıyor ve diyor ki sessiz ol, çok önemli bir misafirimiz var diyor. E, Fahrelnisa da tabii ki merak ediyor misafirin kim olduğunu ve salona gidip e, kapalı olan kapıdan deliğinden içeride kim var diye bakıyor ve e, o dönemi anlatan e, kızının e, tabii ki yazdığı şekliyle kendi günlüğüne aslında Fahrelnisa daha sonrasında yazıyor. E, oturduğu koltukta saçları geriye doğru taranmış, kaşları gür ama dimdik oturan bir keskin bakışlı, kararlı, kendinden emin bir Mustafa Kemal Paşa görüyor. Çok etkileniyor. Şimdi niçin bu hikayeyi size anlatmak istedim? Çünkü Mustafa Kemal Paşa'yı çeken bir kamera yok. Mustafa Kemal Paşa aslında orada içeride arkadaşlarıyla birlikte oturuyor. Emin Koral'la birlikte oturuyor. Ve düşünsenize aslında bir ev ziyaretinde. Ee, üzerindeki takım elbiseden gri, jilet gibi ütülü bir takım elbisesi vardı diye bahsediyor. Aslında önemli bir gün ya da herkesin çekeceği bir şeyde değil. Dolayısıyla aslında Mustafa Kemal kendisi için öyle. Ve duruşu, oturuşu, postürü, beden dili, bakın sadece dışarıdan aslında onu gizlice gözlemleyen birisi olmasına rağmen baktığı resimde dimdik, duruşu net, kararlı, kendinden emin bakışları olan ve görüntüsüne çok özen göstermiş bir kişiden bahsediyoruz. Şimdi niçin hikayeyi buradan size anlatmak istedim? Çünkü biz bu lider duruşu bir başkası için yapmıyoruz. Kendimizle ilgili olan bir şey bu. O yüzden mindset dediğimiz zihniyetle başlıyor. Eğer bir parfüm sürecekseniz, mesela ben şu anda size bir podcast çekiyorum aslında ama e, bu podcast'te parfümüm benimle birlikte. Bunu sizin için yapmıyorum. Bunu kendim için öncelikle yapıyorum. O yüzden bu koku size ulaşmıyor ama bu benim modumu etkiliyor. O yüzden bir parfümü kendiniz için aslında sıkıyorsunuz. O parfümü bir erkeği etkilemek, bir kadını etkilemek, birilerini etkilemek için değil, kendi modunuz için sıkmalısınız ve almalısınız. Bu parfümü sıkarsam benden etkilenir mi acaba diye düşünüyorsanız bilin ki lider duruştan bahsedemeyiz. Executive presence'dan bahsedemeyiz. Çünkü hala bir beğenilme kaygım var. İlk önce kendimizi beğenmemiz ve onaylamamız gerekiyor. O yüzden lider duruş mindset'le başlıyor, zihniyetle başlıyor. Sonrasında bu neye yansıyor derseniz, bu kullandığımız kelimelere yansıyor. Kullandığımız kelimeler derken hem kendimize, öncelikle kendimize kullandığımız kelimeler ama sonrasında da başkalarına söylediğimiz kelimeler. Kendi kendinizleyken kendinize hangi kelimeleri kullanıyorsunuz? Üf, ne aptalsın ya, hiçbir işe yaramıyorsun. Ne kadar çirkinsin ya, şuna bak. Bu ne hal ya? Kızım kendine gel. Oğlum bu ne gerzoluk gibi, çok özür diliyorum. Bunlar hep duyduğum şeyler çünkü. Eğer kendinize böyle şeyleri layık görüyorsanız zaten başka insanlara da bunları söyleyeceksiniz ve diyeceksiniz ki ya ne kadar gerzo birisi ya. Bu gerzonun da daha yeni cümle içerisinde yeni kullanıyorum çünkü duyduğumda çok şaşırdım. Ya da bir gencin sürekli bir cümlenin içerisinde e, küfürle bitirmesi, lütfen gibi, e, bunu açıkça söyleyeceğim, podcast'teyiz. A, M, K ile cümleleri bitirmesi gibi düşünün. Şimdi eğer benim kelimelerimde, cümlelerimde bunlar varsa lider duruştan nasıl bahsedebilirim? Kelimelerime gösterdiğimiz özenden de bahsediyoruz. Hitaplarımızdan da bahsediyoruz. Örnek veriyorum, arkadaşım, dostum ya da ismiyle hitap etmek yerine örnek veriyorum, Gözde, Büşra, e, Rabia demek yerine, Yiğit, Mert demek yerine, Leo demek yerine kanka, kanka. Şimdi dolayısıyla evet bir sokak dili olabilir ama bu sizin duruşunuzu bile etkiliyor. Dolayısıyla kullandığımız kelimeler, kullandığımız, e, kullandığımız cümleler o kadar önemli ki. Yine bununla ilgili Mustafa Kemal'den bir örnek vermek istiyorum. E, işgal başlamış ve maalesef İngilizler her şeye, her şeye artık hükmetmek istiyorlar. İstanbul işgal edilmiş ve beş yıllık kötü bir işgal dönemi geçirecek. Mustafa Kemal trenden indiriliyor arkadaşıyla birlikte ve arkadaşı ona şöyle söylüyor. Kemal, bitti artık. Mustafa Kemal'i çeken bir aslında yine bir kamera, bir reel videosu, bir Instagram vesaire hiçbir şey yok aslına bakarsanız. Sadece hatıratlardan bunu okuyoruz ve ben bunları okurken işte o yüzden çok şey öğrendim diyorum Mustafa Kemal'den. Mustafa Kemal arkadaşına o muhteşem cümleyi kuruyor ve ne bu tarihe not düşeceğini biliyor, ne bu başka bir şey olacağını biliyor ama arkadaşına bunu söylüyor. Hepinizin de çok iyi bildiği bir cümle bu. Kemal, her şey bitti artık dediğinde arkadaşına şunu söylüyor. Geldikleri gibi giderler.
Aslında Mustafa Kemal de ilk defa görüyor bunu. Ve o da trenden indiriliyor tıpkı diğerleri gibi. Ve Gazi Mustafa Kemal Paşa ya da Mustafa Kemal Atatürk değil henüz. Dolayısıyla indiğinde söylediği şey şu olmuyor. Aa, aa, gelmişler ama merak etme gidecekler demiyor. Son derece büyük bir kararlılıkla geldikleri gibi giderler diyor. Çünkü bunu arkadaşını umutlandırmak için değil, kendisi zaten bu düşünceyi taşıdığı için söylüyor. Şöyle de demiyor. Kanka, boş ver ya. Gelmişler ama gidic- göndereceğiz onları biz oğlum da demiyor. Şimdi o yüzden kullandığınız kelimelerin kalitesi o kadar önemli ki. Türkçeyi iyi kullanmak, Türkçeyi olabildiğince düzgün kullanmak o kadar önemli ki. Herkes gibi olmaya çalışmak dönemin trendleri değil, sizin gerçekten o idealinizi oluşturmanız önemli. O yüzden eğer bir lider duruştan bahsediyorsam, kendinize kullandığınız kelimeler, kendinize kullandığınız cümleler ve daha sonrasında başkalarına kullandığınız kelimeler ve cümleler önemli oluyor. Ama bunun altyapısı zihniyetinizle başlıyor. O yüzden lider duruştan bahsedeceksek önce o zihniyeti çok iyi temizleyip çok iyi örmek, yeniden kurgulamak gerekiyor. Hayat karar verenleri sever sevgili dostlarım. O yüzden de öncelikle bir lider duruşum olsun, bir executive press, isterseniz buna executive presence deyin, isterseniz başka bir şey deyin. Fakat bu yıllar yılı tarih boyunca olan bir şey. Tarihte bildiğimiz ve e, model aldığımız tüm lider dediğimiz insanların, bu arada illaki bir ülke yönetmesine gerek yok. Kendi alanına liderlik yapmış insanlardan da bahsediyorum. O yüzden Frida Kahlo'nun da bir duruşu vardı. Einstein'ın da bir duruşu vardı. Tesla'nın da bir duruşu vardı. Kendi hayatlarına Picasso'nun da bir duruşu vardı. Leo'nun da bir duruşu var. Bir liderlik dediğimizde aslında illaki bir ülkeye liderlik etmek, bir döneme liderlik etmekten bahsetmiyoruz. Önce bir kendi hayatına liderlik etmekle başla. Ve bu yüzden arka tarafta ciddi bir düşünsel tarafın olması gerekiyor. Kendini inşa etmen gerekiyor. O yüzden hayat gerçekten karar verenleri sever. Hayat karar verenlerin yanındadır. İlk önce bir lider duruştan bahsedeceksek ve bunu bir konuşmamız lazım diyorsak, bu yüzden diğer taraflarından da bahsedeceğim bu lider duruşun. Ama özellikle bu podcast bölümümüzde lider duruşun o düşünsel tarafını organize etmeniz, yeniden düzenlemenizden bahsediyorum.
Eğer bu kütüphaneyi, arkamda duran bu kütüphaneyi yeniden düzenlemek istiyorsam ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? İlk önce buradaki kitapların tamamını çıkartıp burayı bir boşaltmam ve burayı bir silmem ve temizlemem gerekiyor. Ya boş ver, uğraşma şimdi dediğim her noktada bu kütüphane olduğu gibi kalacak. Ama eğer siz yetti da, yetti gari diyorsanız, kendi hayatınızla ilgili bir dakika ya, savrulmaktan bıktım artık, bir lider duruşum olsun iş hayatında ya da okul hayatında ya da hayatlarınızın tamamında her ne yapıyorsanız olun. Eğer bir product manager de olsan, bir stajyer de olsan, bir kedi de olsan, bir duruşum olsun diyorsan ki kedilerden bu anlamda çok şey öğrenebiliriz çünkü gerçekten bir duruşları vardır. Eğer bir duruşumuzdan bahsetmek istiyorsak ilk önce bir her şeyi boşaltmamız ve tekrardan organize etmemiz gerekiyor. İlk önce bir karar vermek gerekiyor. Ve lider duruşu dediğimiz şey işte o mindsetle, lider duruşun zihniyetiyle bahsediyor. İlk önce benim o vibe'ı, o etkiyi dışarıya vermem gerekiyor. Ve bu da çok içeride başlayan bir şey. Düşüncelerimi değiştirdiğimde duygular, duygularımı değiştirdiğimde davranışlar şekilleniyor. Yani nihai olarak düşünceler davranışları oluşturuyor. O yüzden kıymetli dostlarım, kıymetli gençler, beni dinleyen herkes, izleyenler aynı zamanda. Buradaki en önemli nokta mindset'le başlıyor. Yeniden dizayn et. Yeniden dizayn et. Yeniden dizayn etmek için bu arada daha başka liderlerden de ilham alabilirsin. Senin için o her kimse. Benim için o muazzam noktada Mustafa Kemal. Kendimle çok benzeşleştirdiğim, eşleştirdiğim ama aynı zamanda ya bir dakika yapabildiyse ben de yapabilirim duygusunu edindiğiniz her kim varsa o zaman ondan benchmark diyoruz buna. Modelleyin. Ve o modelleme ilk önce zihniyetle olsun. Çünkü hayat karar verenlerin yanında ve hayat karar verenleri sever. Bu podcast'imizde lider duruşunun ilk aşamasından bahsettik ki tezahürlerini diğer bölümlerde bunu konuşmamız lazım diyeceğiz. Hayata lider duruşunuzun zihniyetini inşa ederek stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Yeni bölümde görüşmek üzere.